Aydın'da Fatih Semt Pazarı yanında pazar günleri kurulan ne diyelim antika pazarı diyorlar ama pek antika bir şeye rastlayamadık. Öylesine ulaşıyoruz. Gezdik baktık pek buraya gelirken ki beklentilerimi karşılamadı. Ama gene de bir değişiklik oldu diyebilirim. Yaklaşık 200 metre uzunluğunda caddenin sağına soluna kurulmuş şekilde pazar devam ediyor. Artık yavaş yavaş da esnaf toplanıyor burayı bilenler burada satılan ürünlere ihtiyacı olanlar geliyor buradan. Bakıyor, beğeniyor, pazarlık ediyor. Anlaşabilirse Şöyle dedim ya. Alıp götürüyor. Allah geldi değil mi? Genelde Öyle eski etiketle bulunmuş ikinci ev. Ayakkabılar, her türlü melek gibi bir eşya. Nasıl olur? Bir pazarlığına evde canlısı falan yaşıyor. Aydın civarında yaşayanlar gelip burada birkaç saat vakit geçirebilir. Bakıyor. Eski kasetli teyip. Kasetli müzik seti. Eski fotoğraf makinesi. Herkes bir şeyler getirmiş. Burada satmaya çalışıyor. Özellikle evet. kitaplarımı çek dayı. Çekeyim dayı. Çeşitli eski kitaplar. Ben genelde kitapların basım tarihini merak ederim. Eski basım tarihli kitapları da oldukça severim. Şurada gördüğünüz gibi İzmir telefon rehberi. Burada çeşitli eski tarihli kitaplar. sanki eskiden okuduğum bir kitaba benziyor. Tabii bu eskileri sevenler özellikle eski kitapları sevmek bence oldukça güzel. Ben de çok severim eski Ansiklopedi ve özellikle eski basım kitapları. En sonunda Buz patent ayakkabıları. Aydın'da Fatih Pazar yanına hor olan Pazarı diyorlar ama oraya gezdik gördük. Buradan da yolumuza devam edeceğiz. Takipte kalın. Hoşça kalın.